on altı Ekim Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum. Evet, bugün yeni ay günü. Ee, akşam saatlerinde gerçekleşecek olan yeni ay ile beraber e, enerji de gökyüzünde oldukça aktif bir hale gelecek. E, ayın terazi burcundaki seyriyle güne devam ediyoruz. Ay terazi burcundayken biz ister istemez yanımızda bize eşlik edecek bir enerjiyi ararız demiştik. E, bu illaki özel anlamda bir sevgili olmak zorunda değil. Ama hayat akışımız içerisinde bize eşlik edecek, bizimle beraber olacak bir kişinin varlığı Ay terazi burcundayken bizi çok önemli anlamda destekleyen de bir enerji beraberinde getirir. Ee, bir konuya, bir projeye ele alıp kendimizi e, ilişkiye hazır hissetme haline gelmektir aslında Ay terazi burcu. Ama yeni başlangıçlar için uygun bir dönemde değiliz. Neden? Merkür Retrosu başladı bildiğiniz gibi. Güzellik, e, bakım gibi kendimizde ufak tefek değişiklikler yapmak, radikal bir değişiklikten bahsetmiyorum. Ufak tefek değişiklikler yapmak adına da e, bu e, Ay terazi burcundaki e, seyrini e, değerlendirebiliriz. Flört enerjisi demektir. Bu süreçte yeni birileriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza yeni birileri girmek isteyebilir ama bu tanışmayı ilişkiye döndürmek adına Merkür Retrosu'nun bitişini beklemeniz faydanıza olacaktır. Ondan sonrasında biraz daha rahat bir ilerleme içerisinde olabileceğinizi söyleyebilirim açıkçası. Keyif almaktır, sanatla ilgilenmektir, rahatlamaktır, e, sosyal eğlencelere katılmak, sevdiklerimizle bir arada olmak, onlarla keyifli vakit geçirmek ve entelektüel açıdan da bilgi alışverişi e, içerisinde olmak adına da ayın terazi burcundaki seyrini çok rahat kullanabiliyoruz. E, yalnız günün genelinde e, dünden de etkisini e, devam ettiren e, enerji e, tabii ki Mars-Plüto arasındaki olumsuz görünüm e, ve Mars'la yapmış olduğu Güneş'in de e, pardon Güneş-Plüto arasındaki olumsuz görünüm ve Güneş'in Mars'a da yapmış olduğu olumsuz görünümün bu hafta içerisinde zaten etkisini bizi, bize hissettirmesi ve bu e, iki kötücülle Güneş'in yapmış olduğu kötücül açıların hala bizi etkiliyor olması. Bu açılar maalesef e, bu yeni ay enerjisinde de kendini gösterecek. O yüzden tehlikeli e, ve riskli işlerden, kişilerden, durumlardan, süreçlerden uzak durmaya özen gösterin. Agresif, baskıcı, manipülatif bir enerji bizimle olmaya devam ediyor. Kazalar, sakarlıklar, yangın, doğal afetler gibi bir enerjiyi bu yeni ay enerjisinde biraz tetiklenir durumda görecek e, gibiyiz açıkçası. Çünkü bu yeni ay enerjisinde Güneş'in Mars'la ve Plüto'yla yapmış olduğu o olumsuz görünümdeki enerji de aktif bir şekilde olacak olduğu için ister istemez biraz daha Hem finans konuları ile ilgili hem kendi rutin hayatımızdaki iş, kariyer ve özel ilişkilerimize dair e, gergin ve stresli bir enerjinin de bizimle beraber olacağını anlatıyor. E, bu enerjiyi peki nasıl yumuşatabiliriz? Bu enerjiyi biraz daha anlayışla, empatiyle yumuşatmaya özen gösterin. Çok fazla baktınız sizin damarınıza basılıyor, hemen geri çekilin. Tamam sen haklısın deyin. Bu şu birkaç gün e, tamam sen haklısın demek inanın hiçbir şey kaybettirmeyecek bizlere. E, tam tersine e, o süreci doğru şekilde yönetmekten dolayı kazanan tarafta da olabilecek olduğumuza da işaret ediyor. Bizi agrese edebilecek, bizi manipüle edecek, bizi baskılayacak olan her durum ve her, her kişiden uzak kalmak faydamıza olacak. E, dizi izleyebilirsiniz, film izleyebilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Yarım kalan bir araştırmanız, bir projeniz varsa bunu tekrardan gündeme getirip onun üzerinde düşünmek, planlamak, programlamak ve onu tamamlamak adına harekete geçebilirsiniz. Eskide kalmış eş, dost, akrabalarınızla ilgili biraz e, anı tazelemek, e, belki onlarla ilgili e, bir e, konuşma, görüşme içerisinde olmak faydanıza olabilir. Dua, meditasyon, olumlama, yoga gibi enerjileri çalıştırabilirsiniz. Dün de söylemiş olduğum gibi adaçayı yakmak, e, lavanta e, çok sakinleştirecektir bunlar sizi. E, duş almak, suyla haşır neşir olmak faydanıza olacaktır. Bunlar çok sakinleştirecektir açıkçası. Bu tarz aktiviteler içerisinde olmak bugünün enerjisini e, biraz dengeleyecek gibi görülüyor. Ama günün genelinde doğal afetler var, yangın var, kazalar var, sakarlıklar var, hastalıklar var. Çok ciddi söylüyorum. E, tehlikeli ve riskli e, durumlardan, kişilerden kaynaklı yaşanabilecek her türlü olumsuzluğun içerisinde yer almamız ya da duymamız, haberdar olmamız gibi bir durum söz konusu olabilir. Bugün özellikle yatırım piyasalarıyla, borsayla ilgili iş yapanlarınız varsa çok fazla risk almamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü maddi e, durumla ilgili, finans kaynakları ile ilgili çok daha rahat hareket edebilecek olduğumuz bir gün içerisinde olmadığımızı gösteriyor. İnternet üzerinden alışveriş yapacak olanlar, bir ödeme yapacak olanlar dikkat. Ee, nereden yaptığınıza, nasıl yaptığınıza, kaç kere yaptığınıza ya da yapmadığınıza karşı dikkatli olun lütfen. Ee, bugün biraz agresif, gergin bir enerji, e, diplomaside zorlanacak olduğumuz bir enerji, e, anlayış göstermekte zorlanacağız ama bu zorlu enerjiyi ne kadar kendimizde kontrol edecek şekilde ilerleyecek olursak da o kadar daha faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Bugün bol bol dua ve meditasyon yapmaya özen gösterin. Önce bütünün sonra bizim hayrımıza olacak şekilde bugünü değerlendirecek olmamız inanın faydamıza olacaktır. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın.
E, dilerim çok güzel bir gün geçirmeni, e, geçirelim hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.